Hadi, hadi ben babamı çok özledim, babama arayalım da onunla birazcık konuşalım, bugün bayram ya.
Bu kadın da hep uyuyor yahu. Hı? Alo evladım. Ne yapıyorsun bakayım?
İyiyim baba, oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ee, ne yapak, ben de televizyon iş, izliyorum işte. Bu neden de yanımda uyuyor.
Neden mi? Baba senin kafa gitti yine annem annem.
He, he doğru ya, annen annen.
Ben de konuşayım ben de.
İyiyim, iyiyim anacığım, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim, iş güçle uğraşıyoruz. Gelin ne yapıyor?
O da burada, vereyim istiyorsan anne.
Ver bakayım.
Al bakayım, annem seni soruyor.
Alo anne. Efendim yavrum. Bayramın kutlu olsun. Teşekkür ederim gelinim, sizin de bayramınız kutlu olsun.
Ver ver ben de konuşayım ben de.
Al al.
Alo evladım, ne yapıyorsun?
İyiyim baba, sen nasılsın? Bayramın kutlu olsun.
Sağ ol, sizin de bayramınız kutlu olsun. Ee, torunlar ne yapıyor bakayım?
Dur onları da çağırayım.
Çocuklar gelin bakayım buraya.
Ne oldu anne? Ne oldu anne?
Dedeniz sizi arıyor.
Ay tamam. Alo dede. Alo torunum, nasılsın? İyi misin? Dersler nasıl gidiyor? Derslerim çok iyi. Hmm, tamam. İnternetle hiç oynamıyorsunuz değil mi? Hayır dede, hiç oynamıyoruz. Bu arada bayramın mübarek olsun. Tamam, iyi güzel. Köye geleyim, size yüz T L harçlık vereceğim. Senin de bayramın kutlu olsun, kutlu olsun. Nenene veriyorum.
Alo.
Tonton nenem. Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Evet, armağana veriyorum ben.
Alo dede. Ben ninenim ninen.
Nine, ne, ne zaman bana harçlık göndereceksin?
Senin de aklın fikrin parada. Para bende yok, dedende.
İyi o zaman dedeme ver.
Al seni istiyor.
Ver bakayım. Alo evladım.
Canım dedem, ellerinden öperim.
Ay ben canım torunum. Ben de senin gözlerinden öperim. Harçlığın hazır. Köye geleyim hemen vereceğim.
Şimdi seni daha çok sevdim dede.